Renderforest.com.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz sözcükte anlam. Gerçek anlamla başlıyoruz. Gerçek anlam bir kelimenin akla gelen ilk anlamıdır. Köyümüzün yolu bu yaz yenilendi derken artık burada yol yürümeye uygun yer anlamında kullanılmıştır. Yani aklımıza gelen ilk anlamıyla kullanılmıştır. Bu bir gerçek anlamdır. Mecaz anlam bir kelimenin gerçek anlamından uzak yeni bir anlam kazanmasıdır. Ailesine karşı derin bir sevgi besliyordu derken artık burada derin sözcüğü mecaz anlam olmuştur. Derin dediğimizde aklımıza ilk gelen bir kuyunun derinliği olabilir, denizin derinliği olabilir. Bu gerçek anlamıdır ama artık burada derin bir sevgi derken mecaz anlam özelliği kazanmıştır. Terim anlam bir meslek, sanat ya da bilim dalı ile ilgili sözcükler. Işık çok kırıcı ortamlarda daha yavaş yayılır. Artık burada ışık sözcüğü bir terim anlam özelliği kazanmıştır. Fen bilimleri terimi olarak kullanılmıştır. İlk kalp ameliyatı 1858'de yapıldı derken burada kalp terim anlam. Seni görünce kalbim hızlı hızlı çarpıyordu. Burada kalbimden, organımdan bahsediyorum. Burada gerçek anlam kalpsiz bir insandır. O derken burada kalp kelimesi mecaz anlamı olmuştur. Kalp ameliyatı derken artık tıp terimi olarak kullanılmıştır. Terim anlam özelliği kazanmıştır. Kalbim hızlı hızlı çarpıyor. Gerçek anlam. Kalpsiz bir insan derken yani acımasız bir insan denmek istenmiştir. Burada akla gelen ilk anlamdan uzaklaşıldığı için mecaz anlam özelliği kazanmıştır. Sesleş, eş sesli. Yazılışları aynı fakat anlamları tamamen farklı sözcüklerdir. Adam bu sayede para kazandı. Dün yemekleri kazanlarda yapıldı. Düğün yemekleri kazanlarda yapıldı. Burada para kazandı derken kazanmak arkadaşlar bir kazanç elde etmek anlamında kullanılmış. Burada ise düğün yemekleri kazanlarda yapıldı. Yemeklerin pişirildiği kaptan bahsediliyor. Artık tamamen anlamları birbirinden farklıdır. Yazılışları aynıdır fakat anlamları tamamen farklıdır. Buna sesleş sözcükler diyoruz. Yani bu iki kelime arasında sesleşlik söz konusudur. Yan kelimesi bir şeyin yanı, yan taraf, bir de yanmak vardır. Ateşler içerisinde ateşte ev yandı gibi. Sesleştir. Gül kelimesi, çiçek olan gül ve gülmek olan yine sesleştir. Boğaz, boğaz kelimesi arkadaşlar. Boğaz kelimesi dediğimizde aklımıza gelen İstanbul Boğazı var. Bir de bizim boğazımız var. Bizim boğazımız vücut arasında geçişi sağlıyor.
İstanbul Boğazı da aynı şekilde. İstanbul Boğazı Karadeniz ve Marmara Boğazları birbirine bağlar. Bu ikisi arasında bir anlam ilişkisi vardır. Yani burada artık Boğaz yan anlam özelliği kazanmıştır İstanbul Boğazı derken burada sesli eşlik söz konusudur diyemeyiz. Zıt anlam, yani zıt karşı anlamlı sözcükler anlam bakımından aynı varlığın zıt özelliklerini ifade eden sözcüklerdir. Yakın uzak, güzel çirkin, var yok, gelmek gelmemek. Gelmek gelmemek arkadaşlar zıt anlamı olur mu? Gelmemek gelmeyin. Hayır, olmaz. Çünkü bir kelimenin olumsuzu o kelimenin zıttı değildir. Yani bu bir olumsuzdur. Olumsuz. Bir kez daha söyleyelim. Burada dikkat edin. Bir kelimenin olumsuzu o kelimenin zıt anlamı değildir. Sözcüklerin karşıt anlamlı olabilmesi için her ikisinin de gerçek ya da mecaz anlamlı olması gerekir. Dün akşam bize geldi derken artık burada gerçek anlam olarak kullanılmıştır. Bu işin sonu nereye gider derken mecaz anlam kullanılmıştır. Yani bu gelmek ve gitmek kelimeleri arasında burada bir zıtlık, karşıtlık söz konusu değildir. Eş anlamlı anlamdaş sözcükler yazılışları farklı fakat anlamları aynı sözcüklerdir. Öğrenci, talebe, hediye, armağan, cevap, yanıt, ihtiyar, yaşlı. Bazı durumlarda eş anlamlı kelimeler birbirinin yerini tutmayabilir. Kara bahtlı bir adamdı. Burada kara bahtlı derken kötü şanslı anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla kara bahtlı yerine siyah bahtlı denemez. Bu yüzden bu cümlede kara kelimesinin eş anlamlısı kötüdür arkadaşlar. Kötü. Burada kötüdür. Yani bazı kelimeleri cümledeki anlamına göre değerlendirmek gerekir. Genel özel anlamlı sözcükler. Söylenişte tekil olmasına rağmen anlamca geniş kapsamlı olan sözcüklere genel anlamda, anlamca daha dar kapsamlı olan sözcüklere ise özel anlamlı sözcükler denir. Varlık, canlı, bitki, çiçek, papatya genelden özele doğru bir sıralama vardır. Buradaki sözcüklerin en genel anlamlısı varlıktır. En özel anlamlısı papatyadır. Çünkü arkadaşlar bunların tamamı varlıktır. Canlı, bunların tamamı canlıdır. Bitki, çiçek ve papatya bitkinin içerisine yer alır. Genelden özele bir sıralama vardır. Somut ve soyut anlamlı sözcükler, 5 duyumuzdan herhangi biriyle algılayabildiğimiz kavramları anlatan sözcüklere somut, 5 duyumuzla algılayamadığımız varlıkları akıl yoluyla kabul ettiğimiz sözcüklere ise Soyut anlamlıdır. Hava, ışık, ses somut, his, akıl, sevgi soyut. Bu sözcükler temel anlamıyla somutken mecazlaşarak soyut olabilir. İçimden bir ses gitme dedi. Arkadaşlar ses kelimesi. Artık ses duyarız, duyu organlarımızı algılarız, algılayabiliriz. Somuttur. Somutken artık burada his anlamında kullanılmıştır. Yani soyut olmuştur. Somutken soyut olmuştur. Nicel ve nitel anlamlı sözcükler, kavramların sayılabilen, ölçülebilen, azalıp çoğalabilen özelliklerini gösteren sözcüklere nicel anlamlı sözcükler denir. Dairelerin oldukça geniş odaları vardı. Geniş odaları derken bu odanın genişliği ölçülebilir mi? Evet. Artık bu niceldir. Ağacın uzun dallarını kestim. Dalların uzunlukları ölçülebilir. Evet, bu da yine bir niceldir. Varlıkların nasıl olduğunu, niteliğini gösteren, sayılamayan, ölçülemeyen bir değeri, özelliği ifade eden sözcüklere nitel anlamlı sözcükler denir. Ekşi yoğurdu ayran yaptı. Artık burada yoğurdun özelliğidir ekşi olması. Sözcükler cümle içindeki kullanımına göre bazen nicel, bazen de nitel anlamlı olabilir. Aynı kelime. Okul yıllarında onunla yakın arkadaştık. Yakın arkadaşlık derken iki arkadaşın arasındaki yakınlık derecesi, yani yakın arkadaşlar çok samimiler. Bu yakınlık ölçülebilir mi? Hayır. Bu onun özelliğini belirtir. Yani nitel anlam olarak kullanılmıştır. Stadyum evimize çok yakındı derken stadyumun eve yakınlığı ölçülebilir. Artık burada da yakın kelimesi nicel anlamda kullanılmıştır. Yansıma sözcükler doğadaki seslerin taklit edilmesiyle oluşturulmuş sözcüklerdir. Suyun şırıltısı güzel bir müzik gibiydi. Su akarken şır sesini andıran bir ses çıkar. Işıl ışıl ve pırıl pırıl ikilemeleri sorularda çeldirici olarak karşımıza çıkabilir. Bu sözcüklerin kökleri olan ışı ve pırıl ses olmadığından yansıma değildir. Dikkat etmemiz gerekir. İkilemeler anlamı güçlendirmek amacıyla aynı kelimenin yakın anlamlı kelimelerin veya zıt anlamlı kelimelerin tekrarıyla oluşan sözcük gruplarına denir. İkilemeler tekrarlarla birbirinden farklıdır. Tekrarlarda araya virgül girer fakat ikilemelerin arasında hiçbir noktalama işareti girmez. İkilemeler arasında noktalama işareti girmez. Akşam, akşam, yine akşam artık burada tekrardır. O yüzden virgül kullanılmıştır. Akşam akşam nereden çıktı bu maç derken burada bir ikilemedir ve aralarına herhangi bir noktalama işareti gelmez.
Son olarak arkadaşlar biz biliyoruz ki sözcükte anlam tek bir soru üzerinden karşımıza gelmiyor. Artık önümüze bir metin, bir parça veriliyor ve o metne bağlı sorular soruluyor. O paragraftan sadece sözcükte anlam değil, diğer konularla ilgili de sorular geliyor. Yani bir metin veriliyor, o metne bağlı 4 tane soru geliyor karşımıza genel itibariyle. Artık bu soruları çözerken, yeni tarz soruları çözerken her soruda metni okuma. Soru altı çizili cümleyle ilgili ise sadece altı çizili cümleyi oku. Yani bir yöntem olarak kullanın arkadaşlar. Önce soru kökü, metne bağlı sorularda. Önce soru kökü, sonra seçenekler, sonrasında paragrafı okumak gerekir. Dersimizi burada sonlandırıyoruz.